İran yönetimi, Azerbaycan'a karşı düşmanca yeni adımlar atmaya ve tehditler savurmaya devam ediyor. Azerbaycan Milletvekili Fazail Agamali, Tahran'ın yönetim çevrelerinin sadakatlerini ve çılgın fikirlerini sergilemeye devam ettiğini söyledi. İlk başta İran Molla rejimi ve onun eyalet düzeyindeki politikacıları Azerbaycan'a yönelik tehditler savurduğunu belirten milletvekili, tabii ki bu askeri tatbikatlar bir gösteri. Görüntülerden de anlaşılacağı üzere eski, bozuk ekipmanlarla Azerbaycan'a yönelik tehditler devam ediyor, bu kabul edilemez. Bu eylemler uluslararası hukuk normlarına, Azerbaycan ile iyi komşuluk ilişkilerinin özüne ve Azerbaycan'ın bugüne kadar İran rejimine gösterdiği samimi ilişkilerin özüne aykırıdır dedi. Tahran'ın bu tatbikatlarının Azerbaycan'ı yıldıramayacağını belirten milletvekili, bütün bunlara iftira ve taraflı açıklamalar eşlik ediyor. İran liderliği ve Dışişleri Bakanlığı düzeyinde Azerbaycan'a yönelik taraflı tehditler var. Tabii ki Azerbaycan, İran'a karşı çeşitli düzeylerde itidal göstererek durumu daha da kötüleştirmek istemediği için normal davranış göstermeye başladı. Ancak bu İran için yeterli değildi. Sonunda Cebrail'de, Araz Nehri'nin önünde Cumhurbaşkanı İran Molla rejimine kararlı bir şekilde fikrini ifade etti ve tüm bunların Azerbaycan'a karşı taraflı, iftira ve tehdit olduğunu söyledi. Azerbaycan topraklarında İsrail ile ilgili herhangi bir bina, kuruluş veya askeri yapı bulunmamaktadır. Bu durumda Azerbaycan'a yönelik tehditlerin anlamsız sözlerle delilsiz devam etmesi Tahran'ın Azerbaycan düşmanlığından başka bir şey değildir. Bütün bunlar cevapsız kalmayacak. Şimdi İran sonuç çıkarmak zorunda. İran, Azerbaycan'ın bugün yalnız olmadığını anlamalı ve kabul etmelidir. İran yalnızdır, Tahran'ın Ermenistan'dan başka dostu yok. İran tüm dünyanın düşmanıdır. Azerbaycan'ı kendine düşman etmeye başladı bile. Bana öyle geliyor ki İran, Azerbaycan'ın uzun yıllardır sergilediği normal komşuluk ilişkilerinde ciddi çatlaklar oluşturmuştur. Bu çatlaklar İran tarafından derinleştiriliyor. İran bu çatlaklardan endişe duymalıdır dedi. Tahran'ın aksine Azerbaycan'ın dünyada birçok dostu olduğunu anlatan milletvekili, bütün dünya Azerbaycan'ı sorumlu ve ciddi bir devlet olarak görmektedir. İran, Azerbaycan ve Türkiye'nin askeri ittifak konusunda bir anlaşma imzaladığı sonucuna varmalı. Bu anlaşma geçerlidir. Tahran'ın bize karşı herhangi bir saldırganlığı olursa, önünde kahraman ve yiğit subaylarını görecektir. Bunu istiyor mu? İran rejiminin Azerbaycan'a yönelik tehditleri, baskıları ve açık saldırıları oradaki hemşehrilerimiz tarafından açık bir şekilde memnuniyetle karşılanmalı ve İran rejimini devirmeli midir? Akıllarına gelirlerse, sonuçlara varmalarına izin verin.
Bugün Azerbaycan devleti ve toplumu güçlüdür. Azerbaycan halkı kesinlikle devleti ve ordusuyla eşittir diye konuştu. Azerbaycan, İran dini lideri Hamaney'in Bakü'deki temsilcisi Seyit Ocak Nevat'ın ofisinin bulunduğu Hüseyniye Camisi'ni kapattı. Azerbaycan, İran dini lideri Hamaney'in Bakü'deki temsilcisi Seyit Ocak Nejat'ın ofisinin bulunduğu Hüseyniye Camisi'ni kapattı. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Albay Ehsan Zaidov, son günlerde camide hastalığın yayılması nedeniyle kapatma işleminin yapıldığını söyledi. Aidov, polis memurları ve diğer uzmanların katılımıyla ofisin bulunduğu Hüseyniye Camii teftiş edildi ve ibadethane askıya alındı. Şu anda epidemiyolojik hizmet uygun önlemleri alıyor, dedi. İran İslam Cumhuriyeti Dini Lideri Ayetullah Seyyid Ali Hamaney'in Azerbaycan'daki temsilcisi, Ocak Nejat'ın ofisinin Hüseyniye Camii'nde bulunduğu bilinirken, Nejat'ın Azerbaycan'da 5. kol faaliyetleri yürüttüğü biliniyor. İran yönetiminin Azerbaycan'a karşı düşmanca tavırları artarak devam ederken, Tahran'dan Azerbaycan'a karşı yeni bir düşmanca adım geldi. İran yönetimi, hava sahasını Azerbaycan'ın askeri uçaklarını kapattı. Azerbaycan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne uçuşlarını İran hava sahasını kullanarak gerçekleştirirken, Tahran'ın bu hamlesinin Ermenistan'ın isteği üzerine gerçekleştirdiği iddia edildi. Tahran'ın Azerbaycan'a yönelik bu hamlesinin fazla bir etkisinin olmayacağı, Azerbaycan'ın İran hava sahasını çok az kullandığı belirtildi. Sovyet döneminde İran'da çevirmenlik yapan yazar Seyran Sakavat, Azerbaycan'ın varlığının İran için bir tehdit olduğunu söyledi. İran'ın varlığını riske atacağı durumlar ortaya çıkabilir, diyen Sakavat, varlığımız İran için bir tehdit, Sovyet döneminden beri böyle. Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığımızdan sonra bile, bu onlar için bir tehditti. Çünkü 40 milyon yurttaşımız orada yaşıyor, dedi. Tahran'ın her zaman Azerbaycan'a karşı hareket ettiğini vurgulayan Sakavat, hala Ermenistan'ı savunuyor. Bir kişiye, 5-10 Ermeni için statü ve özerklik talep edecek kadar dürüst müsünüz diye sorulacak ama 40 milyon Azerbaycanlının kendi dillerinde okula gitmesi için şartlar oluşturuyor musunuz? İran'da Ermenilerin okulu, gazetesi ve matbaası var. Ben orada çalıştığımda Şah zamanında bütün şartlar oluşturulmuştu. O zaman orada yaklaşık 400 bin Ermeni yaşadığını duydum. Neden onlara özerklik vermiyorsunuz? Varlığımız her zaman İran için bir tehdittir. Çünkü tarihi bir bakış açısıyla millet olarak birlik olmaya hakkımız var, bunu yapmaya da ahlaki bir hakkımız var. Bu nedenle Tahran'ın eylemleri anlaşılabilir. Yurttaşlarımızla birleşme meselesinin gündeme gelmemesi için Kuzey Azerbaycan'ın her zaman sıkıntıda olmasını istiyorlar, tek dertleri bu diye konuştu.
Azerbaycan Cumhuriyeti ile Güney Azerbaycan'ın er ya da geç bir araya geleceklerini belirten Sakhavat, bu, gelecekte hayallerimin teyidini bulmak için bir hıçkırık değil, bu tarihsel koşullarla ilgili bir şey. İran devletinin varlığını kaybedeceği bir durum ortaya çıkabilir. İmparatorluklar ebedi değildir, genel olarak İran dahil hiçbir şey ebedi değildir. İran'dan samimiyet beklemek büyük saflık olur. Ermenilerin Karabağ'da camilerde domuz beslediğini herkes biliyor. Caminin coğrafyası yoktur, dünyanın her iki yerinde de Allah'ın evidir. Bunu bilen İran, bu gerçeğe göz yumdu. Kendilerine saygı duymadılar, seslerini yükseltmediler, Ermeni'nin başını okşadılar. Böyle bir organizasyonla her zaman elinizde bir sopa ile durmalısınız. Onlardan hakikat ve adalet beklemek saflık olurdu ve vatanseverlik savaşı saf bir halk olmadığımızı gösterdi. Bu nedenle asla stok kaybetmemeliyiz. Artık 30 yıl önceki Azerbaycan değiliz dedi. Rus askeri analist Alexander Artamonov, Tahran'ın Bakü'nün İsrail'in İran'ı tehdit etmek için Azerbaycan topraklarını kullanmasına izin verdiğini iddia etmesinin temelsiz ve saçma olduğunu söyledi. Ayrıca Tahran'ın açıklamasının genel olarak mantıksız olduğunu vurgulayan Rus uzman, Azerbaycan topraklarının komşularına karşı kullanılmasına ilkesel olarak direnmiştir ve bu ilke Azerbaycan'ın dış politikasının temel taşıdır. Bakü'nün konumu zaman içinde test edildi. 2005 yılında Amerikalılar Bakü'ye Azerbaycan'da İran sınırına yakın bir Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvet Üssü'nün kurulmasını teklif ettiler. Aksi takdirde Azerbaycan'ı renkli devrim ve muhalefeti desteklemekle tehdit ettiler. Tehditlere rağmen Cumhurbaşkanı Aliyev ilkeli duruşundan geri adım atmadı. Unutmayalım ki o dönemde Amerika, Irak ve Afganistan'a girerek gücünü dünyaya ilan etti. Bugün, 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan hükümeti daha güçlü ve kendinden emindir ve kimsenin topraklarını kendisine karşı kullanmasına izin vermeyecektir. Hiç kimse Azerbaycan'ı buna zorlayamaz. Tahran, ancak Türkiye'nin Azerbaycan'daki artan nüfuzundan duyulan endişe bağlamında anlaşılabilir, ancak modern Türkiye'yi Siyonist bir güç olarak adlandırmak en azından siyasi olarak yanlıştır. Bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, 30 yıldır işgal altında olan dostluk sınırı olarak adlandırdığı İran ile 100 kilometrelik sınırın kontrolünü ele geçirdi. Bütün bunların arka planına karşı, Tahran'ın Azerbaycan'a yönelik düşmanca tutumu, Bakü'nün Ankara ile ilişkilerinin daha da derinleşmesine yol açacaktır dedi.